Bir kule ve azaldıkça kalanları ölüme yaklaştıran bir sayı var. Zaman tamamlandığında yok oluyorsun. İşte bu Clair Obscur Expedition 33'ün tüm hikayesinin özeti gibi. Ama sakın bunun sadece sıradan bir kıyamet senaryosu olduğunu düşünmeyin. Çünkü bu oyun sadece hikayesiyle değil, dövüş sistemi, atmosferi, karakterlerin derinliği ve sanatsal yaklaşımıyla da öne çıkmayı başarıyor. Bugün size sadece oyunu anlatmayacağım. Aynı zamanda neden bu kadar etkileyici olduğunu, nelerin çalıştığını, nelerin tökezlediğini de kendi yorumlarımla birlikte aktaracağım. Dünya çoktan bitmiş. Hayatta kalma değil, anlamlı ölme savaşı veriliyor artık. Her yıl gökyüzündeki bir kuleye The Paintress adlı tanrısal bir varlık tarafından bir rakam yazılıyor. Bu rakam o yıl kimlerin öleceğini belirliyor. 100'den başlayan bu sayı artık 34'e kadar inmiş. Ve sayı 33'e yaklaşırken Expedition 33, yani bizim ekibimiz yola çıkıyor. Bu bir umut yolculuğu değil, daha çok biz ölsek bile belki sonrakiler başarsın diyerek yapılan bir intihar yürüyüşü. Oyunun merkezinde Claire adlı karakter var. Kendi annesini önceki seferlerden birinde kaybetmiş. Şimdi ise aynı yolda, aynı kuleye doğru ilerliyor. Ama buradaki senaryo o kadar başarılı ki bu sadece bir karakterin kişisel yolculuğu olmaktan çıkıp insanlığın ölümü kabullenişinin bir temsiline dönüşüyor. Her karakterin bir geçmişi var, her şeyin bir sebebi. Gustave, Lune, Maelle, Ciel. Her biri hikayeye ayrı bir doku katıyor. Hikaye sadece nereye gidiyoruz değil, neden gidiyoruz ve bunun bir anlamı var mı gibi varoluşsal sorular soruyor. Bu kadar ciddi bir temayı bazen mizahla, bazen sessizlikle, bazen ufak jestlerle anlatıyor. Her kamp ateşi sahnesinde bir iç dökme seansı, her günlüğe yazılan notta bir pişmanlık nidası, her savaş sonrası bir ölüm sessizliği, bu detaylar oyuncuları karakterlere bağlamaya başlıyor. Oyunun belki de en parlak tarafı dövüş sistemi. İlk bakışta klasik bir JRPG gibi görünebilir. Menüden büyü seç, saldır, savun ama burada işler değişiyor. Çünkü sistem aktif zamanlama ile çalışıyor. Paper Mario, Persona, Like a Dragon, hatta Sekiro'ya kadar uzanan bir ilham zinciri var burada. Her büyü ya da fiziksel saldırıda doğru zamanda tuşa basarsan etkisi artıyor. Düşman saldırılarına karşı savunma ya da parry yapmak için de zamanlama önemli. Ve burada işler ciddileşiyor çünkü özellikle boss savaşlarında yanlış bir zamanlama seni tek atışta silip süpürebilir. Parry sisteminin verdiği tatmin o ağır çekimde gelen karşı saldırıyla birleşince resmen bir aksiyon oyunu oynuyormuşsun hissi veriyor. Karakterlerin her biri sadece rol olarak değil, mekanik olarak da farklı. Gustav saldırdıkça charge biriktiriyor ve bu enerjiyle devasa bir overcharge saldırısı yapabiliyor. Lune büyü yaptığı her elementle stain biriktiriyor ve bu lekelere göre daha güçlü büyüler açılıyor. Maelle'in 3 farklı özelliği var. Saldırılarının türüne göre bu stance'lar arasında geçiş yapıyor. Hele Ciel, ışık ve karanlık arasında gidip gelen bir kart büyücüsü diyebiliriz. Neredeyse kendi başına bir oyun olacak kadar detaylı. Ve tüm bu sistemler arasında sinerji kurmak mümkün.
Bir karakterin açtığı statü efekti diğerinin kombosunu tetikliyor. Hatta bazen şu saldırıyı açmak için düşmanın şu anda yanıyor olması gerekiyor gibi derin mekanikler var. Bu da seni dövüşte taktiksel düşünmeye zorluyor. Oyunun yetenek sistemi aslında oldukça sade ama bu sadelik yüzeyde kalıyor. Çünkü derinliği Pictos ve Lumina gibi sistemlerle sağlıyor. Pictos dediğimiz şey bir tür pasif yetenek kartı. Savaş sırasında belirli hareketleri tekrarlarsan bu kartlar ustalaşıyor ve Lumina denilen ekstra efektleri açıyor. Bu sistemler sayesinde karakterler çok spesifik bir role bürünebiliyor. Ama itiraf etmek gerekirse oyun bu sistemleri öğretmekte sınıfta kalıyor. Menü tasarımı karmaşık, açıklamalar yetersiz. Bazı özellikleri 20. saate gelmeden fark etmeyebilirsin. Bu da başlangıçta seni boğabiliyor. Halbuki sistemin potansiyeli büyük ama tanıtımı yetersiz. Bu kısmı tam anlamıyla eksik. Dünya keşfedilebilir ama açık dünya değil. Oyunun yapısı çoğunlukla doğrusal. Yani bir bölgeye giriyorsun, ilerliyorsun, boss kesiyorsun ve bir sonrakine geçiyorsun. Ama bu lineer yapı hikaye anlatımını çok güçlendiriyor. Çünkü her bölge önceki seferlerin kalıntılarını barındırıyor. Harabeler, günlükler, anıtlar, iskeletler sadece hikaye değil, çevre tasarımıyla da anlatılıyor burada yaşananlar. Ama keşke bir mini harita olsaydı. Özellikle karanlık bölgelerde ya da kasabalarda yön bulmak bazen eziyete dönüşüyor. Özellikle yön duygusu zayıf olan oyuncular için ciddi bir sıkıntı olabilir. Belki ileride bir güncelleme gelir. Unreal Engine 5 ile yapılmış bir oyun olarak Clair Obscur gayet iyi optimize edilmiş. Performans açısından pek sorun yaşanmıyor ama UE5'in klasik çamur efektli ışıklandırma problemi bu oyunda da var. Bazı sahnelerde netlik bozulabiliyor, yüz animasyonları yapay kalabiliyor. Bunun dışında oyunun sanatsal dili çok özgün. Fransız ekolü göze çarpıyor. Belle Epoque havası, tiyatral anlatım, simgesel düşman tasarımları, dev gibi ressam bosslar hepsi atmosferi derinleştiriyor. Bu estetik seçimler oyunun kimliğini oluşturuyor zaten. RPG dünyasında bu kadar net bir sanatsal vizyonu olan oyun sayısı çok az. Ve gelelim müziklere. Oyunun müzikleri öyle bir seviyede ki bazı sahnelerde yaşanan her şeyi bir kenara bırakıp sadece müziğe odaklanmak istiyorsunuz. Caz, klasik, elektronik, hatta Skrillex'i andıran dubstep parçalar hepsi o anki atmosferi yükseltiyor. Dövüş müzikleri tempolu ve etkileyici. Kamp ateşi sahnelerinde ya da kayıplar anıldığında çalan hüzünlü parçalar ise ruhuna işliyor. Soundtrack albümünü başlı başına ayrı satabilirler. O derece kaliteli. Clair Obscur Expedition 33 bir oyundan çok daha fazlası. İçeriğinde ölüm var ama amacı hayatı anlamak. Hikayesiyle insanı sorgulatan, dövüşüyle seni sürekli oyunda tutan, estetiğiyle büyüleyen bir deneyim. Tabii ki kusurları var.
Menü tasarımı, bazı teknik aksaklıklar ve zaman zaman düşen tempo ama o kadar çok şeyi doğru yapıyor ki bu kusurlar tolere edilebilir hale geliyor. Yılın oyunu olur mu bilinmez ama yılın en anlamlı oyunlarından biri olduğu kesin. Ve bana kalırsa RPG türüne ciddi katkılar sağlayacak bir örnek olarak anılacak. Özellikle bağımsız geliştiriciler için bir ilham kaynağı olacak bu iş. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Expedition 33'ü oynadınız mı? Yoksa hala Paintress'in ne olduğunu merak edenler arasında mısınız? Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz beğeni bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi izninizle Expedition'a dönüyorum. Bu yolculuk henüz bitmedi.